Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereket, nasip, kısmetin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isminizi, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 25 günlük, 30 günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayar ekranından çıktı olarak almanız yeterlidir. Ayrıntılı bir bakım yaptırmak isterseniz ya da çalışma yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ak büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde saklayın. Ama evinizin içinde değil, evinizin dışında bir yerde. Kısa sürede ak büyünün bozulduğunu göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.